Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar e, biliyorsunuz ki biriniz e, robot karakterleriyle video çekebilir misin demiş. Ve biz bunu bir kişi yapmadık, iki kişi yapalım dedik. Rüzgar var e, yanımda, merhaba kanki.
Merhaba.
Şimdi kim, sendekilere bakayım. Larry ile Lavrer olur mu?
Olur bence Stu olsun. Stu. Ben Stu'yu alacağım.
Larry ile Lavrer. Ee, başka Rico var.
Bir de şey yok.
Stu var.
Grif Grif D J yok, o değil ama evet insan.
sekiz bit. Griff var. Aa, insan insan değil mi? Bak şunu.
Evet insan.
Ee, başka.
Kanka sana bir gizem göstereyim mi? Neredeydi? Bak. Emz nerede ya?
Ben de o sırada Barley. O da çok iyi. T, Carl, Ash.
Ha.
Bu kadar.
Kanka bak Emz'in telefonu. Bak. Bak. Bu, bu deme bu.
Evet.
Sporcu Stu. Bak Emz'in telefonun arkasına.
Evet.
Bak.
Oha.
Bir de bak normal haline gelelim. Bak. Bak Poco.
Evet. Zaten Poco'ya aşık değil mi?
Evet.
Harcamanın seksen bir yolu.
Hmm.
Şimdi ben de çok konuştuk ya biz, bu ne? Kimi alayım? Ben Rico'yu alacağım ya, sekiz bit olayım lan.
Tamam sekiz tamam.
Ama savaş topu yakışmaz bize çöp.
Ben de hastayım, biraz boğazım acıyor.
Benim ben de hastayım kanka.
Videoda gördüm zaten.
He, iki videodur hastayım. Üç mü iki mi? Galiba dört oluyor bu. Bilmem, boş ver, hadi az ver.
İç.
Ben niye iyileşmiyorum Allah'ım? Bir keresinde zehirlenmiştim. Ondan dolayı boğazım böyle hala. Lan bir kere zehirlendim diye böyle mi oluyor? Bu kim? Bu arada Dynamite'ın yanında o karakteri bilmiyorum da neyse. Arkadaşlar ben size tekrardan
Ben iki, ben iki bin yirmi ikide Brawl Stars'ı bıraktım.
ben iki bin yirmi birde
Niye ki?
ne bileyim P U B G'yi çok seviyorlardı o zaman.
Aynen ya, P U B G o zaman güzeldi de artık.
Oo, oo. Şimdi arkadaşlar bir de şey yapacağız. Eee he, bir şey demeyi unuttum. Yorumlarda istediğiniz başka bir şeyi de yazın. Anın gelme. Oo, kaça kaç atıyorum ben? Kaça kaç atıyorum ben? Dörde tek attım az önce.
E, yorumlarda ne isterseniz tekrardan yapacağız.
Ben kaçayım.
Mesela atıyorum.
Kanka tek kanka biz tek e, robot karakterleri de vurarız.
E, <laughs> doğru diyorsun. Şey yorumlarda yazın. Mesela atıyorum. E, sadece erkek karakterlerini öldür ya da sadece erkek karakterleriyle oyna. Ya da mesela sadece sendeki sendeki olmayan karakterlerle karakterleri öldür sadece mesela. Biraz saçma oldu ama.
O da mantıklı olur. Bence mantıklı. Oha, adam bana çok iyi vuruyor.
Bir dakika lan, bunlar dört kişi mi? Kaç kişi bunun? Oo, ultisini kullandı bu. Kaç kere ultisini kullandı lan bu?
Üç.
Bu arada ayağım çok, bak buraya sinek şey yaptı.
Ha, benim de buram.
İşte.
Robot karakterler ama ben Rico'yu alacağım.
Ya oğlum ben alacaktım da sen al boş.
Bir de yumurtalar gitti değil mi?
Gitti mi?
Evet, yumurtalar gitti.
Farkında değilim lan.
Bu say bu sayılır mı?
Evet haşla şey.
O sayılmıyor.
Aşı al bence oğlum.
Tamam, aşağı.
Aş çok iyi ya.
Bir de Daryl var.
Derli'yi ben alayım bence. Sen de aşı al.
Tamam.
Çok güzel olur.
Tek var bir de.
Barley de iyi ama da Derli daha iyi.
As aşı alacağım ben. Aş.
Aş. Ben normalde onu çok sevmiyorum ama
Güzel hasar veriyor.
yani normal.
Ama mermisi çok yavaş dönüyor ya.
Çok az. Evet.
Bak göstereyim.
Ben aşı hiç hayatımda kullanmadım.
Bak göstereyim.
Kullandım da çok oynayamıyorum koş.
Bak. Bak.
Oğlum bu Frank'in çakması anasını.
Aynen Frank'in çakması.
Hadi kır lan. Oha.
Kanka çok bağırma. Tamam.
Uy, ikiye tek attım, birini öldürebildim sadece. Ayağım çok oluyor lan. Ayağım siktiğimi. Bekle iki saniye bekle, geliyorum. Geldim.
Ben niye odama gidiyorum ya?
Oğlum. Şey hile lan.
Oha evet hile bu. Vurarsın. Hay kaç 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 kaç.
Onun da Brock da geliyor.
Öldün lan. Ölmedin. Yaşarsın be Yaşar.
Hesaplaşma.
Senin adın Yaşar ya.
Hesaplaşma.
Aynı Yaşar gibi yaşarsın.
Gel oğlum yardıma gel. Ben öldüm ama sıkıntı yok.
Biz yenildik de sıkıntı yok da. Şey adamlar biraz zor kanka, evet. Mu Yo iki attı da biraz sanki hile gibi göründü ama.
O adam bana tek attı. Aa, hileydi bence.
On... Bence sen Darli'yi al ya.
Şey. Daryl mi?
Darli. Kanka dur. Ronaldo. Messi mi yapalım, Ronaldo mu yapalım? İkisini de çok seviyorum.
Messi Galatasaraylı ya. Messi yapalım.
Ronaldo Galatasaraylı oğlum.
Ronaldo.
Messi Fenerli.
Hadi tamam Ronaldo.
Sağ. Sol. Sen nasıl Galatasaraylısın? Bir de elli altın verdi adam, kredi verseydin bari.
<laughs>
Bu arada yumurtalar çok iyiydi bu arada.
Kanka aga be. Ben beş bin kupaydım ya. En son beş bin kupalardaydım.
Sen şu an kaç kupasın?
Hatırlıyorum mu?
bin üç yüz bin.
Yok. on üç bin dokuz yüz yirmi altı.
Ben yedi bin.
Abi ben beş bin kupaydım.
Ben yedi bin.
O günü bile hatırlıyorum.
Ben yedi bin iki yüz otuzum.
Aga ben beş bin kupaydım. O günü bile hatırlıyorum şu an.
Hadi bakalım. Ben kimi alayım ya? Çok kararsızım da. Hepsini de çok seviyorum ha. Tik değil mesela. Ama yani zor. Şimdi bakabildiğim kadar bakayım. Mesela Rico ile ben çok iyi oynuyorum da Rico'yu mu alayım? Rico ile ben çok iyi oynuyorum.
Kanka benim de bir de dişim çıktı şurası.
Oğlum benim o da düştü benim. Oğlum ben dişsiz kalacağım. Çok dişim düşüyor. Bir günde, ay iki günde dört dişim çıktı bir keresinde. <laughs> Bir de iki günde dört diş çıktı. O, o zaman da çok ağlıyordum. Çünkü daha altı yaşındaydım.
Daryl ne kadar hasar veriyor be? Ala bilmiyordum.
Ben de bilmezdim. Yeni öğrendim.
bin yirmi iki bin on bin yirmi.
Oho tik.
Adama gelince anca bin uğrar. Az önce bin, bin yirmi vuruyordu.
Pin yirmi mi?
bin yirmi.
otuz, bin otuz bir.
Uy!
bin otuz bir vurur.
Ertiyor ne alaka bir de? Ertiyor.
Yok anneannem.
<laughs>
<laughs> Bu arada altmış elmas ol, olduğumda e, adımı şey değiştireceğim.
Ne yapacaksın?
YouTube Eymen yazacağım. Biraz saçma değil mi?
Saçma gibi.
Ama oğlum bütün YouTuber'lar YouTube'la başlıyor ya. Ben YouTube Eymen koyacağım.
Oğlum ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Ölüyordum. Kanka beni koru.
Cini bende.
Kanka beni koru.
Kanka Cini bende. Ananı mı?
Oy!
Cini gel buraya Cini.
O kaç candı?
Cini gel buraya. Ananı gelme.
Kanka çok bağırma.
Aa şeyini kırdım. Cini gel buraya Cini.
Kanka ben şimdi ölebilirim.
Cini. Ana arkadaşı gelmiş.
Dedim ama. Dur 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 dur. Bir saniye vurmasam olsun.
Oh be. Oğlum şu ayağım çok ağrıyor.
Birinci olduk. Benim de aslında şuram kaşınıyor.
Kanka tekrar oyna <laughs> diyecektim, çıkmış.
Kanka ben...
Oğlum bu arada yumurtaların gitmesi çok üzücü.
Evet ya.
Bu arada yumurtalar çok iyi. Di.
Evet. Kanka ben dört bin kupa olacağım.
Ben de ben de sekiz binde şu dokuz yüz yirmi beşi almam lazım.
on dört bin kupa. on beş bin kupa da gizemli gel. Sen kimi çıkartıyorsun?
Squeak.
Skill.
Kanka ama bak.
Ben Gira'yı çıkartıyorum.
Burada bak burada normalde kim daha iyi oynuyor? Bak göstereyim. Burada normalde bak ee, işte bu zehirletiyor. Bu her yere atıyor. Mesela bunun ultisi çok iyi. Ama Genie bir boka yarar. Yani Squeak bence daha iyi. Burada da zaten Crow'u alacağım burada. Emzi burada. Byron'ı. Ee, sürpriz seçenek. Bu ne lan? Sandy, Nani.
Ben burada kanka Crow'u alacağım.
Tabii oğlum Crow alır.
Crow'u alacağım.
Al.
Burada B A'yı alacağım.
Ne kanka Nani varken B mi alıyor?
Evet.
Nani oğlum Nani.
<laughs> Burada burada şunu alacağım.
<laughs> Nani adamı tek atıyor. Evet. Çok.
Burada zaten o.
Amber.
Burada da bu.
Yok.
Burada gaz gaz.
Gaz. Evet. Burada tabii ki de Meg.
Ee, evet.
Burada sürpriz seçenek değil.
Burada da mı? Ruru.
Bu sürpriz seçenek, sürpriz seçenek, sürpriz annemiz. Bu arada en çok da iyi oynamıyor.
Evet. Bir de işte bunlar var.
Ama sen daha Billy'yi çıkartamadın mı?
Ne?
Oha Billy'yi çıkartamamışsın. Vay be.
Billy nerede? Ha belli.
Vay be. Çıkartma sandım lan. <laughs>
En son ben kimi çıkaracağım?
Oğlum Emze yüz altmış dokuz elmas değer mi ya?
Harbi ya.
Çok fazla değil mi oğlum?
Kanka ben en son bunu alıyorum. Charlie.
Jarli.
Charlie. Hadi oğlum başlayalım. Bayağı konuştuk.
Doğru diyorsun. Ben Carl'ı mı alsam? Ya bak hepsi de çok kötü. <laughs> Bence bununla devam.
Boğazım ağrıdı şimdi. Benim niye her yerim ağrıyor?
Hmm.
Ayağım da kanamış. Ama şimdi değil şu an.
Benim de kanal.
Benim okulda kanadı.
Okuldan saat kaçta geldin sen?
Oğlum okul on altı kaçta evdeydim? on yedi on ikide. on altı otuz dokuzda evden çıktık.
dört otuz dokuz.
on altı otuz dokuz oğlum.
Ha dört buçuk yani. Oğlum git ya.
Eh.
Sana demedim.
Sen kimin arkadaşına vuruyorsun lan?
Öleceğim öleceğim. Sen gitme. Sen gitme.
Gideceğim oğlum.
<laughs>
Hepsini de anası değil. Oha! Hile lan Penny.
Kanka çok bağırma. Oha.
Penny hile oğlum.
Hile hile. Nasıl oldu?
Senin canını o kadar azaltması bu arada normal bile değil.
Bir de ilk bana vurdu, sonra seni nasıl vurdu? Bir mermi de seni, beni bana can verdi, bir de sana. Seni de vurdu hatta. Kanka bir de Lily'yi çalmışlar ya. Lily'yi şeyden çaldılar. E, neydi onun adı? Mo ya neydi ya?
Neden?
Çalmadılar.
Hı. Nereden çalmışlar?
Neydi onun adı ya? Bekle. Ha, Cordelius. Cordelius'tan çalmışlar bayağı.
Bence Cordelius'u şeyden çalmışlar. Lily'den.
Kanka oyuna yeni, yeni karakter gelecek. Jackie'nin kuzeni veya akrabası gelecek.
He şu ejderhalı olan mı?
Kanka beni salın ya.
Ejderhalı olanı mı diyorsun?
Yok.
Onun ejderhalı gelecek. Ej, ej, ejderhası var. Onun ejderhası var. O gazın arkadaşı lan.
Oh, oh. Oy. Ne yaptın lan az önce?
Cordelius kaldı. O hayır yapma.
Onun
Ay canım çok az, çok az, çok az öldürsün aferin.
tek vurdum.
Öldüremezseydi. Lan ben nasıl bir kilo alıyorum? Bir de dokuz artı dokuz şey almışım.
Oh be, on altı oldu.
Benimki on üç.
Bayağı kupa kasmam gerek benim.
Ben de ya. Şuraya gelmek istiyorum.
Ben de ben de yirmi bine gelmek istiyorum.
Ben nereye gelmek istiyorum hemen.
Ben şu yirmi bine gelmek istiyorum.
<coughs> Ben buraya gelmek istiyorum. Bura.
Kanka ben Makak ordusuna girsene, ben Makak ordusuna.
Bekle. Bura.
Senin kulübün ne? Kulüp yok mu sende?
Hı hı.
Makak ordusu yazsana, ben o kulüpteyim.
Makak örgüsü ne?
Ha şöyle yaz. K, K, Q olacak.
Ya boş ver boş ver. Oğlum biz der, şey ders diyorum. Şöyle alakalı olalım. Zaten
Kanka diyorlar ki bizde yetmiş sekizi elli iki çarp.
ya oğlum ya.
Şaka.
Bizimkiler de dört çarpı iki diyorlar.
Ya o çok kolay. sekiz o.
Kesinlikle sekiz değil ya.
O sekiz.
Değil oğlum.
sekiz.
Yo otuz bir. <laughs>
Ya hadi ya başlayalım.
Tiki oynayacağım ben.
Onun ejderhası var. Onun ejderhası var.
<coughs> Benim ejderham yok ki. <laughs>
Ya hadi.
Ya hadi gel kalbime yat ya.
Bime yat.
Yatmayacağım lan kalbine.
Bak sana bir şey soracağım tekerleme.
Leri leri.
Dal sarkar dal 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 sarkar dal kalkar kartal karkar kartal karkar dal sarkar.
Dal kadar sakar kaldı.
Bak dal sarkar kartal sarkar kartal karkar kartal kar bak dal sarkar kartal kalkar kaltar karkar dal sarkar sarkar.
Yok anneannem. Tövbe tövbe kanka sen ne diyorsun?
Tekerleme.
Uy, hem ben onu öldürdüm o, o da beni.
Şimdi.
Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve bye.